Selamünaleyküm, Sevim Mutfağı'na hoş geldiniz. Bugün mutfağımda sizlerle krep hamuruyla pizza tarifi yapacağız. Hiç denediniz mi? Denemediyseniz mutlaka denemenizi tavsiye ederim. Hazırlanışı 5 dakika süren, lezzeti harika, şahane bir pizza oluyor. Buyurun hemen yapımına geçelim. Öncelikle krep hamurumuzu hazırlamakla başlayalım. Genişçe bir kasemizin içerisine 2 adet yumurtamızı ilave ediyoruz. Yumurtalarımızı çırpıcımızla çırpalım. Yarım tatlı kaşığı tuzumuzu ilave edelim. Ardından yarım çay bardağı sıvı yağımızı ilave edelim. 1 su bardağı sütümüzü ilave ediyoruz. 1 su bardağı suyumuzu ilave edelim. Ardından 2 su bardağı unumuzu ilave ediyoruz. Unumuzu güzelce karıştıralım. Son olarak bir paket kabartma tozumuzu ilave edelim. Çırpıcımızı çıkartıyoruz. İçerisine un topakları kalmaması adına blenderdan pürüzsüz kıvam olana kadar geçirelim. Bu kadar yeterli olacaktır. Krep hamurumuz hazır. Blenderdan geçirdiğimiz için pürüzsüz bir kıvam elde ettik. Fırın tepsimize aldık. Alt tabanına yağlı kağıdımızı serdik. Krep hamurumuzun yapışmaması adına garanti almak için şöyle alt tabanına sıvı yağ püskürtmek istiyorum. Az miktarda kullansanız yeterli olacaktır. Hazırlamış olduğumuz krep hamurumuzu tepsimize aktaralım. Çok pratik, çok lezzetli. Hazırlanışı inanın ki 5 dakika sürüyor. Spatulamızla eşit bir şekilde her tarafına yaydıralım. Çocuklarınızın kapış kapış götüreceği harika bir lezzet oluyor. Yapımı pratik, tam bir lezzet bombası. Alt tabanına bir kase dolusu kaşar peynirini rendelemiştim. Kaşar peynirimizi ilave ediyoruz. Çocuklarınız okuldan geldiğinde evinizde bir şey yoksa pratik bir şekilde yapacağınız bir tarif. Çocuklarınız da bayıla bayıla tüketecek. Alternatif olarak çocuklarınızın beslenmesine 5 dakikada hazırlayıp dilimler haline kesip çocuklarınızın beslenmesine koyabilirsiniz. Kurtarıcı bir çeşit olmuş oluyor. Tüm kaşarlarımızı ilave ettik. Yarım kase kapya biberimizi dilimlemiştik. Kapya biberimizi ilave ediyoruz. İstediğiniz miktarda, istediğiniz çeşitleri üzerine kullanabilirsiniz. Evinizde hangi malzemeler varsa istediğiniz malzemeleri değerlendirebileceğiniz harika bir pizza oluyor. Yeşil biberimizi ilave ediyoruz. 2 adet yeşil biber kullanmıştım. Bütün malzemelerimi küp küp doğradım. Ardından siyah zeytinimiz, yeşil zeytin de kullanabilirsiniz. Mısırlarımızdan dökelim. Üzerine sucuklarımızı ilave ediyoruz. Artık hamur yoğurmanıza gerek yok. Bu pratik tarif sizin kurtarıcı bir çeşidiniz olmuş olacak. İster kahvaltıya, ister 5 çayına çocuklarınızı okuldan geldiğinde bu şekilde sürpriz yapabilirsiniz. Son olarak ben şöyle kavrulmuş susam da kullanacağım. Kullanmak zorunda değilsiniz. Tamamen tercihe bağlı. Orijinal pizza görünümü versin diye kenar kısımlarına kavrulmuş susam ilave ediyorum. 5 dakikada hazırladık. Önceden ısıtılmış olan 200 derecelik fırınımıza pizzamızı gönderiyoruz. 30 dakikada pişecektir. Fırına göre değişkenlik gösterebilir. Kontrollü bir şekilde pişmeye bırakalım. Pizzamız fırından çıktı. Şahane gözüküyor. Gördüğünüz gibi hamur yoğurmanıza hiç gerek yok. Krep hamurundan şahane bir pizza yaptık. Pizzamızı dilimler halinde keselim.
Servis tabağımıza alıyoruz. Harika, gördüğünüz gibi inanın ki kurtarıcı bir menü oluyor. Servis tabağımıza aldık. Tam orijinal pizza gibi oldu. Ve altını üstünü görüyorsunuz, nar gibi kızarmış. Tam da olması gerektiği gibi bir pizza yaptık. Umarım tarifimi beğenmişsinizdir. Tarifimi beğendiyseniz beğeni tuşuna basmayı unutmayın. Kanalıma abone değilseniz abone olarak bana destek olursanız sevinirim. Yeni tariflerle görüşmek umuduyla takipte kalın. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.